Korkma kardeşim. Kaldırıyorum. Günaydın. Gece oldu gece. Gece oldu.
Ne kadar oldu?
Dokuz buçuk saat. Nasıl hissediyorsun kendini?
Şu an nasıl hissediyorum? Şu an böyle bir dinç. Böyle bir kendime gelmiş.
Geldin mi kendini? Dur bir arkadaşı da kaldıralım.
Bir dinginleştim gibi.
Oo, profesyonel yapmış, güzel. Ayakkabıları çoraplara kadar çıkarmış. Harika. Güzel. Baksana bu işi biliyor. Ayakkabılara kadar çıkartmış abi adam.
Vay.
Burada mı acaba kendisi?
Kendisi nerelerde acaba?
Şu an yok. Bence yok. Peki sen kaldır, ürkmesin. <laughs> Böyle kaldır. Hoş geldin kardeşim.
Nasıl?